Ne güzel geçmişti bütün bir yaz. Başımda kavak yelleri esen o yaş. Bense ham meleği kadar beyaz. Çalmıştınız kalbimi bilmeden biraz. Bense ham meleği kadar beyaz. Çalmıştınız kalbimi bilmeden biraz. Nasıl da koşuşurduk bahçelerde, şarkı söylerdik mehtaplı gecelerde. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Eline değerdi safça elim, seninse arardı beni gözlerin. Öpüşürken korkusu bir şeylerin, sevgimize ilk hüznü getirdi biraz. Öpüşürken korkusu bir şeylerin, sevgimize ilk hüznü getirdi biraz. Çocuk kalbimize dolan gamlar, oturup ağlamıştık sessiz çardakta. Çaresiz erken inen akşamlı, veda edip ayrıldık biterken o yaz. Çaresiz erken inen akşamda, veda edip ayrıldık biterken o yaz. Nasıl da koşuşurduk bahçelerde, şarkı söylerdik mehtaplı gecelerde. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Sen bana, ben sana komşu evlerde, kök sarmaşıklar gibi sarıldık o yaz. Eline değerdi safça elim, seninse arardı beni gözlerin. Öpüşürken korkusu bir şeylerin, sevgimize ilk hüznü getirdi biraz. Öpüşürken korkusu bir şeylerin, sevgimize ilk hüznü getirdi biraz.